Ben çıkacağım birazdan. Nereye? Ya İstanbul'un bütün polisi bizi arıyor diyorum pilot. Dinlemiyor musun sen beni? Yoksa ben niye sokayım bizi bu tavuk kümesine Allah aşkına? Ya merak etme oğlum. Ben onları göreceğim ama onlar beni görmeyecek. Rahat ol. Ya risk almaya gerek var mı kardeşim? Var oğlum var. Olmasa niye çıkayım? Acil bir işim var işte. Allah Allah. Tuğçe? Allah'ın belasını soracağım bunun hesabını. Sen anlamıyorsan o anlayacak. Tugce, <Sessizlik> Allah, çekil, bırak. Uyum, soracağım yeter, sen, yeter. Tamam. Tugce, dur. Yeter yaptıklarını öldüreceğim seni. Yeter, bırak. Yeter. Çık ah! dışarı. Benim onunla özel konuşacaklarım var. Kızım hadi gel, gel. Sen dışarı. Bırak annemi bırak, bırak. bırak. Sağ olsun, kızıma dokunma. Dışarı bırakıp sonra, bırak. sonra, sonra sana geleceğim. Sağ olsun, elmeme ne olursun bırak. Aşkım bırak, aşkım bırak. Aşkım bırak. Alper yapma lütfen. Alper yapma ne yapıyorsun? Sıraşım. Alper bak sen sarhoşsun. Ben sen sarhoşsun. Alper yapma. Sıraşım. Alper yapma. Sıraşım. Alper, Alper kızıma dokunma lütfen. Aç kapıyı. Kes. Alper kızıma dokunma lütfen. Dokuzma, lütfen. Şerefsiz kaç kapıyı. Çok beklettin mi? Ya. Yapma. Ne oluyor lan? Vedat! Lan Vedat! Hop! Oğlum bu ses nereden geliyor lan? Ya bize ne pilot? Bırak. Bizim başımızda yeterince bela var zaten. İmdat. Oğlum duymuyor musun? Kadın imdat çağırıyor Vedat. Ya pilot. ya memleketin bütün imdadına sen mi yetişeceksin be kardeşim? <gülüyor> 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 Yapma. Dur. Bildiğin gibi bu kız zaten. O... Senden o... hiçbir ana doğurmadı İyi misin? Bir şey yedin mi? Pilot. Heh. Mevzu nedir? Mevzu bitti Vedat. Mevzu daha bitmedi. Geberteceğim <laughs> seni. Bunların sorunu ne biliyor musun Vedat? Tutukluk yapıyorlar. Halbuki, eğer bir silahı çektiysen sıkacaksın. <laughs> İyi misin? Hadi gel, çıkalım bunlar. Daha iyisin değil mi? Bir şeyin yok. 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 Bir şey yok. Evde başka kim var? Anne. Annemin sevgilisiydi o adam. O leş kargasına aşık olduğu için yaşadı bütün bunları. Size ele verebilir. Ben seni nereden tanıyorum ya? Mahalleden. Ali'nin mahallesinden. Ben Sevda'nın arkadaşıyım. Ben de sizi tanıyorum. Ama böyle olduğunuzu bilmiyordum. Nasıl yani? Böyle olduğunuzu derken? Sizin için pisliğin teki uyuşturucu kaçakçısı demişlerdi. Yeterince yaklaşmazsan hiçbir şeyin gerçek yüzünü göremezsin. Neyse sen git annenle ilgilen ama dışarı çıkmasın. Ben de cesetle ilgileneceğim. Anne. Anne. Annem, anne. Dur canım, anne. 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 pilot. Ha. Ya bütün İstanbul polisi peşimizde. Sen tutup burada adam vuruyorsun kardeşim. Yapılacak şey mi bu? Vedat. Senin adamlığına ne oldu lan? Hı? Bu evlatları uçkur belasına masum insanları ifade edecek. Biz de seyredeceğiz öyle mi? Hı? Yok öyle bir dünya. Ben gidiyorum. Sen de cesetle ilgilen hadi.